AB paralel CD demiş ve 3 tane eşitlik vermiş burada. Olduğuna göre diyor CBE açısının CBE neresi olmuş oluyor? CB burası olmuş oluyor. Buna x diyelim. Q cinsinden değerini istiyor bizden. ACD'yi de ne olarak vermiş bize? Theta Q dedik ama theta olarak yazalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada ne vardır? Buraya x dediysek burası da nedir? X'tir. İki tane iç açının toplamı nereye verir? Dış açıyı verir. Burası ne olmuş olur? 2x olmuş olur. Şimdi burası 2x. Başka ne deriz? Theta ise burada nedir? Z'den theta. Burada nedir o zaman? Theta. İster buradaki üçgenden yapabiliriz arkadaşlar. Ne deriz? Üçgenin iç açılar toplamı 180 deriz. 2 theta artı 2x eşittir 180. Buradan 2x eşittir ne olur? 180 eksi 2 theta. X'i ne bulduk? 90 eksi theta olarak bulmuş olduk. Veya arkadaşlar burada muhteşem üçlüyü de görebiliriz. Bunların hepsi nedir? Birbirine eşit. Ondan dolayı ne deriz? 90 artı theta eşittir 90. Pardon, x artı theta 90'a eşit. Buradan yine aynı şekilde 90 eksi theta olarak bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneği olarak bulunur.